Türker, sizinle başlayalım efendim. Şimdi e, Sayın Soylu özne ben değilim dedi. O bir dizi e, video ile ilgili e, tabii pek çok e, soru vardı merak edilen ama temelde e, burada bir aslında tavır sergilemiş oldu özne ben değilim diyerek. Ne demek istedi ve siz bu polemikte genel olarak ne görüyorsunuz?
Şimdi aslında e, Türkiye açısından
Çok özür dilerim. Hulki Bey de aramızda. Sayın Cevizoğlu hoş geldiniz.
Türkiye açısından
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun.
kötü kötü bir sürece girmiş durumdayız. Yani bu bir suç örgütü lideri olduğu bilinen, söylenen, bu konuda hüküm giymiş, bu konuda bazı e, açılardan e, geçmişi itibariyle de toplumda yankı uyandırmış bir kişinin birdenbire ortaya çıkıp egemen olması şu anda Türkiye'de hukuk sisteminin işlemediğinin en önemli göstergesidir. Yani bu aslında iktidar adına çok ciddi bir şekilde gözden geçirilmesi, hesabının yapılması gerekir. Çünkü e, her şey tıkandığı zaman bir ülkede e, maraza çıkartmak isteyenler, hani bu söylüyoruz ya dış güçler çevirdi, yani adı ne olursa olsun.
Ki e, o konuda siz hep uyarıyorsunuz efendim.
E, e, tabii e, işte şu anda bizim bir zamanlar D S P'ye farklı boyutlarda yapılan operasyonun şu anda AK Parti'ye yönelik bir operasyon olduğunu düşünüyorum.
Ben damdan düştüm, biliyorum diyorsunuz.
Niye?
Bu da onun bir parçası mı diyorsunuz?
Tabii tabii. Yani şimdi şu anda mesela AK Parti taraftarı olarak konuşanların çoğunu bazı şeyler söylüyorlar. Ben değerlendiriyorum ya, diyorum bunlar kendi partiden aleyhinde konuşuyorlar.
Nasıl?
Kendilerinin aleyhinde konuşuyor. Mesela şu anda sürekli ittifak nasıl olacak? Aday kim olacağı konuşmak AK Parti'nin aleyhinde.
E, Millet İttifakı'nı konuşmak mı?
Tabii tabii. Diğer taraftan Millet İttifakı'nın da aleyhinde. İki taraflı aleyhinde.
Kime yarıyor peki?
Tabii işte kimse yaramıyor. Çünkü bu görüşler beklenen esas bizim dinleyici olarak beklediğimizle ilgili ortaya konmuyor.
Enteresan.
Yani bu işi koyanlar etki tepkiden yararlanıp bilmediğimiz bir yol haritaları var. Neden öyle? Şimdi önce döneyim Millet İttifakı adına söyleyeyim. Şu anda erken seçim yapılırsa Cumhurbaşkanımızın üçüncü kere seçilme yolu açılmış oluyor. Çünkü meclis karar verecek bu erken seçime ve bu kararı verince mevcut yasaya göre süresini tamamlayamadığı için Cumhurbaşkanı tekrar aday olabilecek. Şimdi eğer beklenen AK Parti'nin oylarının çözülmesi ise o zaman Cumhurbaşkanı'nın aday olmadığı bir seçimle gidilmesi gerekir.
Yeni bir kişilikle, yeni bir tanıtım. Çünkü yeni bir kişi çıkınca parti içindeki dengeler değişecek, taraflar farklılaşacak. Şimdi bu hiç hesap edilmeden hemen ortaya konuyor. Gündeme geldiği gün ise şayet beklenen çoğunluk sağlanamazsa bu sefer erken seçimi isteyenler nerede samimiyetiniz denecek? Onlar seçim zamanında da yapılsa bir ittifak kaybına uğrayacaklar. Bu birincisi. İktidar içinse baktığımız zaman Cumhur İttifakı için, şimdi Cumhur İttifakı'nda aslında bariz bir denge bozukluğu içinde yürüyor. Nasıl denge bozukluğu içinde? M H P özveri içinde şu ana kadar hiçbir şey istemeden bir duruş sergiliyor. Hatta kendisine söylenmeden, mesela bugünkü grup toplantısında olduğu gibi Sayın Bahçeli hemen İçişleri Bakanı'na açık destek veriyor.
Evet.
AK Parti'nin içinde ise öteden beri bir dalgalanma yaratılmaya çalışılıyor. Bu farklı partilerin kurulması, hani ayrılmalar, ayrılırken işte kendini kaybedip bazı söylemleri dile getirmeler vesaire. Ama istenen sarsıntı sağlanamadı. Mesela iki parti ayrılıp kurulurken hep otuz kırk milletvekili bekleniyordu ayrılacak. Böyle bir şey olmadı. üç dört milletvekiliyle bu gerçekleşti. Bu sefer bu otuz kırk milletvekilini sonraki gelişmelere bırakıyorlar. Erteliyorlar bu işi çıkaranlar. Şimdi bu işi çıkaranlar böyle tesadüfen çıkartmıyorlar. Bilinçli, belli bir hedefe odaklanmış, amacını biliyor ve etki tepkiye göre de şekil değiştiriyor. Yol haritasında değişiklikler yapıyor. Bunu baktığımız zaman bu yorumu ben öteden beri yapıyordum. Yani AK Parti'yi nasıl sarsacaklar, bir şey bulmaları gerekir. İşte şimdi buldular.
Bu mu diyorsun?
Tabii bununla yapacaklar. Şimdi bununla nasıl yapacaklar? Şu anda herkesi herkesten şüphelenir hale getir, getiriyor bu tartışma ister istemez. Şu anda on bin doları kim almış? Herkes bunu düşünüyor. Yani hangi politikacı almış on bin doları? Bunu konuşuyorlar ve ona göre ortaya çıksın istiyorlar. Bu da bu sefer yeni muhalefet tekniklerini gündeme getiriyor. Mesela bir tanesini bugün yaşadık. Mahmut Bey bu konudaki soru önergesini tek bir kelime açıkla açıkla şeklinde aynı soruyu tekrarlaya tekrarlaya söyleyerek yepyeni bir muhalefet tekniği gelişiyor. Nasıl şimdi sosyal medya dolayısıyla, YouTube yayınları dolayısıyla herkes artık bir televizyon sahibi, her gazete bir televizyon sahibi. Bakıyorsunuz ki kanalı var çünkü.
Kanalı var.
Yani internetle yayın yapıyor ama bir televizyon sahibi, kanalı var demektir o. Şimdi böyle olunca Bu yapılanların şu anda hukukun kontrolden çıktığını açıkça dile getiriyor. Niye dile getiriyor? İlk video yayınlandığı zaman hukuk devreye girmeliydi. Otomatik devreye girmeliydi.
Ne, ne olmalıydı yani?
Başka bir işte yani gereken ne yap, ne lazımsa yapmalıydı hukuk. Savcılık devreye girmeli hukuk derken. Savcıların işidir bu, emniyetin değil. Yani bu şeyler yayınlarken İçişleri Bakanlığı'nın değil, Adalet Bakanlığı'nın işidir. Bu devreye girmedi. İkincisi girdi girmedi ve yavaş yavaş dikkat edin yükselen birime şu ana kadar Cumhurbaşkanı'na uzanmadılar da. Eski başbakana, son başbakana geldiler, durdular orada. Şimdi bunu yaparken de denerken e, şu anda yalnız siyasetten gelenler yanıt verdi. Şu anda Türkiye'de bir boşluk var. Mesela bu boşluğu ben üç yıldır siyasetin doldurmasını bekliyordum. Merak eden bir kişi olarak.
Ne boşluğu?
İttifak rejiminin kurallarını ortaya koyan şu anda hiçbir çalışma, hiçbir tartışma yok. Yani mesela Sayın Hocam bu alanda çalışan bir kişi özellikle sipariş edilmeliydi. İttifak kuralları nasıl olmalıdır?
Yani bu sistemde ittifakların bir kuralı olmalı diyorsunuz.
Koalisyon, e tabii şu anda belli değil. Tabii kuralları olması için kural, ittifakla koalisyon aynı. Farkları ne? Koalisyon seçimden sonra oluşuyor. İttifak seçim öncesi oluşuyor. O zaman nedir kuralları? Bu ittifak kurulurken e, işte konuşuluyor ya, yok bakanlık vereceğim dedi filan ama şu anda e, mevcut e, Cumhurbaşkanlığı sisteminde bakanlıkların verilmesinin şeyi söz konusu hükümetten çıkmıyor. Dışarıdan atanıyor. Ve aslında eskiden şimdi iktidar olan kesimin, yani AK Parti'nin geçmişinden milli görüşten başlayarak bugüne kadar gelen kendilerine bütünleşenlerin hep muhalefette kullandıkları bir laf vardı. Burası bürokratik cumhuriyettir. Yani sanki cumhuriyetin kurulduğu günden beri bürokratlar tarafından yönetiliyor ki önemli bir şey de doğrudur. Çünkü yasaları genellikle bürokratlar hazırlar. E, milletvekillerinin hazırladıkları yasalar pek geçmez.
Evet, yani siz şunu mu söylüyorsunuz efendim? Yani Türkiye'ye e, yönelik bir hedef var. Dış güçlerin gözettiği bir hedef var.
Var. İktidara yönelik var.
Bu e, onun iktidara yönelik diyorsunuz.
Ben onu söyleyeyim.
Bu e, onun adımlarından biri diyorsunuz. Bu son yaşanan işte video polemiği, bir dizi video üzerine ortaya çıkan e, iddialar.
Tabii ben öyle görüyorum. Çünkü bakın videolarda açıklık yok.
Etkiye tepki gösterilince yeni bir video çıkıyor. Hani eskiden bir Avni hikayesi vardı, ikide bir, bir, bir yerlerden. Bu Avni neymiş ya diyorduk, her şeyi biliyor. Bu da bunun gibi, bakın arka arkaya geliyor. Ve bu işte rol alanlar, rol alanlar bir daha Türkiye'ye gelmemeyi göze almıyor.
Bu işte rol alanlar bir daha Türkiye'ye gelmemeyi gözü.
Yani tabii, tabii gelmemeyi göze alıyor. Çünkü kendisi şu anda önde ama bu işlerin içinde var mıymış, esas rolü almış mıydı yoksa şimdiki olayda mı rol sahibi bilmiyoruz. Buradaki bu ince ayrıntıyı şu anda tahlil edecek, ortaya koyacak hiçbir mekanizma yani bugüne kadarki konuşmalarda yok. Birisi çıktı, hedef devlettir, ben de devletim dedi. İçişleri Bakanı. Şimdi İçişleri Bakanı'nın çıkmasını ilk önce herkes hoşuna gitti.
Evet.
Sonra niye çıktı o demeye başladı. Ben şimdi bakıyorum şeye, e, bu boşlukta dikkat edin kimse çıkmıyor. Sonra soru soruluyor, başka bakana ne diyorsun? Bir bakanı çarpıştırıyor. O, o ana kadar bu videolarda bunlar yok. Bakın.
Yani bir anda organize olarak bunları görmeye başladık diyorsunuz değil mi?
Ay, duruma göre, çünkü amaç bir kavga çıkartmak, yaratmak, bölmek. Şimdi bu bölmenin
Aynen öyle.
şeyine şöyle bakmak lazım bu bölmeye karşı. Niye bu bölme yolu bulunuyor? Ben ben onu bir tek ilk başladığım sözle bitireyim.
Peki. Buyurun.
Bölme yolunu bu şekilde bulmaların yolu Türkiye'de hukuk sisteminin artık işlemediği imajının yaygın olmasıdır.
Peki. Ee, daha sorularımız var size tabii ki. Biraz önce bir boşluktan söz ettiniz, yani onu ilerleyen dakikalarda zaten konuşacağız, bu ittifaklar meselesini, işte yine Cumhurbaşkanlığı adaylığı meselesini.
Hayır, ben bunu yalnız
Oraya tekrar döneriz.